Evet arkadaşlar, bugün sizlere kendimi tanıtacağım. Evet arkadaşlar, öncelikle beni tanımanız için şöyle biberonumu çıkartayım. Gözlüğümü de çıkartayım. Ay düştü bunlar. Neyse. Evet arkadaşlar, benim adım Hanzade Özgenç. Ben LOL bebek türünde, türündenim. Beni anlamışsınızdır zaten. Esmer tenli biriyim. Ee, saçlı LOL bebeklerin en özeli benim. Zaten biliyorsunuzdur şöyle saçları. Evet, saçım çok dağıldı çünkü dağıttım. Ee, evet, olabilir öyle şeyler işte. <laughs> Zaten saçlarımın arkası böyle biraz kıvırcık olduğu için önlerini biraz dağıttım. Biraz da e, misafirlerim de dağıtmış olabilir. Ama neyse. E, kendim ben e, öncelikle en sevdiğim renkler siyah ve beyaz. E, bu zaten bir takımı anımsatıyor, anlamışsınızdır. Sonra e, burada bir tane içeceğim var. Bu yani sütüm var ve sütümü çok seviyorum. Süt içmeyi, kahve içmeyi, içecek içmeyi bayılıyorum arkadaşlar. Yemek yemeyi de çok seviyorum, bayılıyorum. Zaten bazen süt içtikten sonra ağlayabiliyorum. Bu üstündeki köpek de arkadaşlar böyle e, mesela kaybolan köpeklerin kaybolan köpekleri böyle yazıyorlar arkadaşlar. Böyle üstüne koyuyorlar işte, bulabilirsiniz. Sonra ama bu biraz eski olduğu için arkadaşlar ben bunu çok eskiden almıştım. Yani yıllar yıllar önceden. Sonra artık yani moral bozucu olduğunu anlayınca bozdular. <laughs> Bu yüzden ben hala duruyor ama şu an yeni aldığım bir tane var ve onu da gayet çok seviyorum. Ben on dördüncü LOL bebeğim arkadaşlar. Şöyle. Bu demek oluyor ki on dört tane LOL bebeğim. Böyle arkadaşlar. Bunun içinde de süt var. Ben süt çok seviyorum. Zaten e, istersem içine Nescafe falan da koyabilirim. Gerçekten ılık süt gibi böyle çok tatlı. Ve hayvan dostlarımızı çok seviyorum. Evet arkadaşlar, böyle benim bir tane şöyle unicornum var. Gerçekten unicorn diye bir hayvan olmadığını biliyorsunuz arkadaşlar. Tabii LOL bebek dünyasında böyle çeşit çeşit var. Hatta en klasik. Mesela insanlar dünyasında e, kedi gibi düşünün yani arkadaşlar. Kedi, köpek falan gibi düşünün. Ki onlar çok çok daha özeller benim için bence yani.
Unicornları seviyor muyum? Yani seviyorum. Evet, tatlılar işte, boynuzlarıyla zaten özel oluyorlar ve özel güçleri yok arkadaşlar. Sadece ışık çıkartıyorlar ve gülümsüyorlar. O kadar, bitti. Ee, öyle en sevdiğim renk söyledim. Büyüyünce beyin cerrahı olmak istiyorum arkadaşlar. Ressamcı da biraz olmak istiyorum. Böyle en sevdiğim eşyam. Öncelikle ilk başta gözlüğümü seviyorum. Ama ilk başta ilk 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 başta saçlarımı çok seviyorum arkadaşlar. Yani aslında hastalığım var arkadaşlar. Ee, zaten şurada da sütüm var. Ona da bayılıyorum. Yani giydiğim, kullandığım her şey en sevdiğim eşya olabilir. Birkaç benim e, arkadaşlar sizler için böyle bir şey yaptım ben. E, hani benim kabımdaki benim sahibim de Hanzade Özgenç. Şimdi ben sahibim Lara e, işte o da işte benim paketimi sakladı arkadaşlar, paket şeyimi. Adı neydi? Hani böyle paketimden çıkarken böyle benim üstüm plastik bir tişört oluyor. Kaplama oluyor ve bunlar da saçlarımı biraz bozdular arkadaşlar. İlk tişörtüm çıktı. Sonra şeylerim falan filan. Bu da aslında başka bir lol bebeğin arkadaşlar. Altındaki dans eden lol bebekler yeni çıkmış galiba. Ee, şu an hatırlamıyorum da. Ee, neyse. İşte dans eden lol bebek için ve ben altındaki şeyi getirmedim çünkü kaybettim galiba. Neyse. İşte bulamadım. Evde kaybolunca kaybolmuş sayılmıyor yani. Ne? Ee, neyse. Evet. Şimdi ben de onu sizlere göstereceğim. Hemen onu alıp ben geliyorum. Aldım arkadaşlar ve geldim. Sizler için arkadaşlar. Ay, tekini almayı unutmuşum. Neyse işte zaten görüyorsunuz, şuraları kesmeyi unuttum. Bu şekilde. Zaten arkadaşlar ana fotoğrafta benim fotoğrafımı görebilirsiniz. Ve ana, ana fotoğrafa başka bir fotoğraf, herkesin olduğu bir fotoğraf koyarım. Benim kardeşlerim de var arkadaşlar. Böyle birisi sarı saçlı, birisi böyle şey saçlı. Zaten ana fotoğrafta belki koyarım. Ee, böyle.
Dur şöyle netleştireyim. Şöyle D J Parkour gibi gözüken çok tatlı. Bu bana bilinmedik çıktı arkadaşlar. Şuralarını şimdi keseceğim. Ee, ben oyun oynadığım için bunu bot yapmışım. Zaten fark ettim ki bunu kesince de bot oluyor. Şimdi öbür şeyini de getireyim. Hatta ben kendim giyeyim arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şöyle boğazlık taktım ama kötü durdu galiba. O yüzden bunu çıkartayım. Hmm. Yani kısacası böyleydim. Şöyle kafamdaki şeyi yani göstermedim çünkü yüzüm gözükmezdi. Ee, onu saklayamadım. Yani saklamadım, saklamak istemedim yani. Şurada da kestim ayaklarını. Böyle zaten ben yani ayakkabısını pek sevmiyorum arkadaşlar. Kısa, yani açıkçası ben bu üstünü daha çok seviyorum. Bu zaten etek gibi kesecektim, sonra vazgeçtim. Arkadaşlar şimdi ben size kendime daha çok anlatayım. Aslında üstümdeki şeyi seviyorum. Seviyorum, Allah var, seviyorum. Ama yani pembe renkten nefret ediyorum gerçekten de. Hmm, sahibimle arada nefret ediyor arkadaşlar. Değil mi? Evet. Neyse sen çok konuşuyorsun be. Sen bir daha konuşma. Neyse. Evet arkadaşlar. Ee, ben tüm arkadaşlarımı buraya çağırmak isterdim ama şu an kimse ne yapıyor bilmiyorum çünkü telefonum yok. O yüzden kendim e, telefonumu telefonu sipariş edeceğim de telefonu sipariş etmek için de telefon gerekiyor. O yüzden bir dükkana gidip arkadaşlar ben telefon alıp gideceğim. Ee, öyle. Telefonumu alıp geliyorum arkadaşlar ben. Bibi. Bibi. Şu an iPhone on iki Pro Max'e çekiyorum ama yok ki yok ki.
Bir dakika, bir dakika.
L benim ben altımda ne taşıyorum acaba? Şunları bir çekeyim de. Arkadaşlar burada kocaman tablet var ya. Şarjı da seksen dokuz mu? En son baktığımda yüzdü be. Gıcık. Neyse. Buradan da iPhone on iki Pro Max olduğunu görebilirsiniz. Hatta göremiyorsanız alın artık görüyorsunuz. Ablam da var arkada. Ablamın işi gücü telefona bakmak zaten. Neyse.
Çok tipsiz çıktı. İkide bir makyaj yapıyor be. Neyse. Onun da kanalına abone olun. Kanalı e, ben e, ben alta yazarım ya. Yok. Ben buraya bir yerlere yazarım işte. Belki şuraya yazarım, belki buraya, belki buraya, buraya, buraya. Ama buraya yazarım. O yüzden buraya bakın. Buraya. Evet arkadaşlar, o kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu editlemek zorunda olduğum için, yani durdurup başlattığım için editlemek zorunda kalıyorum. Mantıken editlerken de kanalın adını yazarım. Evet. Beni tanımış oldunuz bence. Bir LOL bebekleri tanıtır mıyım? Bence tanıtmam çünkü e, e, çünkü çok zaten alan, yani alan kaplar. E, aslında çok alan var ama neyse. İşte zaten ana karakter ben olduğum için LOL bebeklerin, o yüzden tanıtmama gerek yok. Yani neredeyse tüm serilerin bebekleri var. Mesela pırıltılı saçlı var. Simli saçlı var yani. Sonra böyle e, şeyli var. Saçında ay süsleri falan olan var. Sonra bir tane böyle sarı saçlı olan, benim gibi olan var. <clears throat> O yüz T L'ydi galiba. O zaten bu bunun altında olan iki yüz liraydı arkadaşlar. Onun gerçek sahibi olan. O da Raksake'ydi arkadaşlar. Şarkıcı biriydi. Ee, ben zaten kısacası buradan hemen tanıtayım. Ee, benim şu ağzımdaki işte. Sonra telefon bağımlısı olan var arkadaşlar. Bir tanesi de erkek arkadaşlar. Öyle işte normal bir çocuk, onu bilmiyorum. Hani zaten hiç konuşmadığımız için öyle. Arkadaşlar ben bir gün sizinle hayat videosu çekerim. Ee, bu arada e, e, ne diyecektim, ikide bir e dedim. Sizlere belki oyuncak tanıtımını da yaparım. Ama öncelikle sizin için abone olmayı unutmayın. Zaten çok az abonem var ya. Hadi hadi. Abone olmayı unutmayın. Bye bye. Ah!